Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Scary Teacher'ın sevgilisinin oyunu Scary Stranger arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bugün Scary Stranger'ın arkadaşlar son bölümünü oynayacağız ve artık yeni güncellememizin sonuna geleceğiz. Bakalım son bölümde bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Zaten bir önceki videomu izleyenler arkadaşlar kısa bir animasyonuna bakmıştık ve bunu herhalde avizeye asacağız arkadaşlar. Bakalım gerçekten avizeye mi asacağız yoksa avizeyi kafasına falan mı düşüreceğiz bilmiyorum ama sizlerle beraber göreceğim. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle bir play diyelim. Bakalım. Aynen, Upside Down isimli görevimizi yapacağız. Büyük ihtimalle arkadaşlar ayağından bunu tavana asacağız. Ayağına bir tuzak yapacağız. Evet. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Bakalım son bölümde daha önce hiç oynamadım arkadaşlar. Bir önceki videoda sadece girip bakmıştım. Şimdi sizlerle beraber çözüp bulmacayı halledeceğiz. Aha. Tamam. Bunu buraya asmaya çalışacağız şimdi. İndir oraları, indir bakalım. Sen bittin. O avizeyi ben şimdi bitirmez miyim işini? Aha, merdiveni de aldı gitti. Merdiven lazım olabilir bize yalnız. Aynen. Climb up to the chandelier diyor. Şimdi bize ne lazım? Rubber with black paint, rope. Oo, bir sürü şey lazım. Evet, bakalım şimdi bulmamız gereken ekipmanları nereden bulacağız? Şimdi bize bir tane merdiven lazım büyük ihtimalle yukarıya tırmanmak için. Bu merdiven bizim işimizi görür mü bilmiyorum ama büyük ihtimalle bodrum katında vardır arkadaşlar. Öncelikle bu, bir dakika, bu ne? Plastik can be used. Bunu alırsam ne olur şimdi? Bu bizim işimize yaramaz. Bunu bırak, bunu bırak, bunu boş ver. Kendisi şu an dışarıda. Bizim bodrum katına gitmemiz lazım. Bodrum katına nasıl gidebilirim bilmiyorum ama şuraya bir bakalım arkadaşlar. Eşya dolabında bir şey var mı? Burası önemli, burası önemli. Eşya dolabına bakalım. Var mı bir şey? Burada işimize yarayan ip mip yok. Tamam, ip mip yok. Güzel, yola devam. Bodrum katına buradan giriliyordu galiba. Evet, buradan arkadaşlar. Sanırım bodrum katına büyük ihtimalle merdiveni orada bulabilirim diye düşünüyorum. Heh, kilitli de değil, çok güzel. Aa, bir dakika, buradan geçebilir miyim? Geçtim. Tamam. Geçtiğimize göre var mı burada bir şey? Oğlum bodrum katına nasıl bir şey olmaz ya? Koskoca bodrum katı burası. Anam anam anam, şu anda şeyin önünden geçti arkadaşlar. Bodrum katının önünden geçti kapısının. Şimdi buradan çıkarsam beni görebilir. Bir yıldızımız falan da yok ki, bakalım ne istiyor ne yapıyor. Şöyle bir kaçayım ben bir. Kaç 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 kaç, arkasından vallahi yardırıyorum. <laughs> Haha. Şimdi şöyle bir girelim bakalım evin içinde. Evin içinde bizde neler bekliyor olacak. Şuradan girebiliriz. O avize falan nerede? Bak buraya da koymuş, hop. Aha. Tamam. Elektriği falan buradan sarkıyor. Şöyle tek tek odalara bakacağız artık. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? İp mip. Burada da yok. Burada da yok. Tamam.
Şu mutfak tarafında var mıdır? Mutfak tarafında bence şu anlık bir şey yoktur. Şu odalara bakalım. Burada var mı? Burada var mı? Merhabalar. Burada bir şey var mı ya? Bakayım. Ekmek var. Vallahi evin güzel ama buradaki ekipmanları bulmak da bayağı zorlanıyor. Tamam, buradan geçelim şimdi. Şu odalara bakalım arkadaşlar. Bu odalarda bir şey var mı? Bakayım. Şuralar açılıyor. Ay, yeşil anahtar çıktı. Şuraya bakalım. Aa, gizli bir yer lan burası. Aha. Burası neresiymiş böyle? Oha, gizli bir yer buldum. Vay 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 vay, neler neler. Ama hiçbir şey yok burada. Ama hiçbir şey yok arkadaşlar. Gizli bir bölmesi varmış ama gördüğünüz gibi. Ama ben burada takıldım. Heh, şöyle bir dakika çıkabilir miyim? Ama ben buradan takıldım şu anda. Çıkamıyorum. Beni çıkartın. Heh, çıktım. Çıktım. Şuraya bakalım. Sanırım buralarda bir şey yoktur ya.
One of these days, you'll be free, you stupid kid.
Yok, buralarda bir şey yok arkadaşlar. Buradan çıkayım ben bir. Kapı burada. Tamam. Şuralara hiç bakmadık zaten. Oyun boyunca da bir şey çıktığını düşünmüyorum. Bakayım. Burada bir şey var mı? Çekmeceler açılıyor mu? Açılıyor. Burada var mı? Yok. Burada da yok. Daha hiçbir ekipman bulamadık. Vallahi daha hiçbir ekipman bulamadık. O zaman şuraya bir bakalım. Burada bir şey var mı? Makas var. Anahtar var. Makas var. Burada da bir şey yok. Allah Allah. O zaman üst kata çıkmamız lazım. Acilen üst kata çıkmamız lazım. Kesinlikle üst katta bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Öyle üst katta bir çıkalım. Ama üst katta da hazır. Zaten evin içine de girmedi deli manyak. Burası spor salonunda zaten bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ve de bir şey de göremedim zaten. Burada var mı? Şu çekmecelerde bir şey çıkacak büyük ihtimalle. Aa, o ne? Ne o? Yok, bir şey değil o. Burada da bir şey yok. Burada da her yerde eldiven var. Ben eldiveni ne yapacağım ki alıp ya? Allah Allah. Buraya bakayım. Tuvalette bir şey var mıdır? Bakayım. Tuvalette bir şey. Oho. O ne? Lockpick çıktı. Lockpick çıktı. Burada da bir şey yok arkadaşlar. O zaman devam edelim yolumuza. Bakmaya devam. Bakmaya devam. Aha, beni gördü. Beni gördü. Beni gördü. Dur, o gelene kadar ben şuraya kaçarım. Ben şuraya kaçarım. Aha. Tren yoluna geldik. Tren yoluna geldik. Kendisi de bana saldırıyor şu anda.
I'll give you the count of to get your no-good keister out of my property.
Burada bir şey var mı? Aha. Yok ya. Aa, paint. Tamam, boyayı bulduk arkadaşlar.
One of these days, you'll be stupid.
Şurada bize lazım olan boyayı bulduk. Bu mu? Black paint mi bu? Bakayım. Aynen, bu bizim işimizi görebilir şu anda. Aa, ip de burada. İp de burada. İpi de bulduk.
Some peace.
Aa, ipi yeşile boyadım.
Protection.
İpi yeşile boyadık. Aa, yanlış bir şey yaptım galiba. Black paint lazımdı bize. Bir saniye, bize siyah boya lazımdı.
Şimdi bununla şey yapacağız ama tuzak yapacağız ama bir dakika şuraya da bakayım. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi ne lazım bize? Bir daha bakayım. İpimizi bulduk. İpimizi arkadaşlar bunu yeşile değil, bunu siyah boyamamız lazım. Çünkü bu bir dakika. Siyah boya var mı? Siyah boya. Şu tuvalette vardır belki. Bunu aşağıdaki kablo var ya. Dur bakayım şimdi herhalde olmayacak ama. Lan bırak beni bir. Beni bir bırak. Olmadı olmadı olmadı, bir dakika. Kapıyı açar mısın? Kaç şuradan, kaç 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 kaç, geliyor kaç geliyor manyak. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın. Kaç kaç kaç. Lan bir beni bırak. Sal beni. Allah geliyor. Siyah boya falan da bulamadım ya. Geliyor değil mi arkamdan? Aha. Vallahi gazeteyle kovalıyor beni. Gazeteyle beni kovalayan ilk insanlardan biri kendisi. Şuradan bir çıkayım şöyle bir. Koş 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 koş. Şu kapıdan içeriye girerim tekrardan. Allah, kapana yakalandık. Enerjimiz bitti. Enerjimiz bitti. Hemen enerji satın alalım arkadaşlar. Şuradan bir enerjimizi alıp kullanalım. Allah'tan birazcık paramız vardı. Şimdi şu iple bir deneyelim bakalım. İple ne olacak? Dur bir dakika, geçemiyorum buradan. Bakayım ipi. Bu iple ne yapacağım şimdi? Bakayım, make it look the trap. Buraya bir şey yapamıyoruz ki. Nasıl olacak? Aha dur, çıktı. İpi astık. Şimdi bunun bir dakika, bu ne? Aha. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bunu bir dakika, bunu bir dakika koy buraya. Yukarıya çıktık. Yukarıyla ilgili bir şey var mı? Yok. Bunu nasıl şey yapacağım şimdi? Bunu nasıl kapan olarak göstereceğim? Kendisi geldi ya. Kendisi geldi işte bak. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Deli manyak geldi. Oradan girdiyse ben de buradan çıkarsam. Allah belanı. Ha, beni bırak. Beni bırak. Kaçın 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 kaçın. Yakalanacağım galiba. Yakalanacağım galiba. Hayır.
I need to stay.
Nasıl yakaladı la beni bu? Oha, ben bayağı ileride gidiyordum. Bayağı ileride gidiyordum. Nasıl yakaladı ki bu beni? Evet, şu anda tekrardan geldim arkadaşlar. Bu sefer başaracağımı düşünüyorum. Dur şimdi. Aa, bize neler lazım? Bize neler lazım? Bir tane bak bundan lazımmış. Bak bunu dikkate almadık. Kesici alet. Siyah tamam. Tamam, bu iş bizde. Bir tane enerjiyi de ver bakayım. Şimdi bu iş bende arkadaşlar. Bu iş bende. Ben bu evde nereye girmedim? Ben bu evde nereye girmedim? İp üst katta. İp üst kat. Burası açılıyor mu? Aha, burası ne? Aa, garaj varmış lan. Aa, hepsi burada. Tamam. Siyah boyayı bulduk. Siyah boya tamam. Başka bir şey var mı burada? Aa, bombalı mı lan bu? Ne bu? Aa. Ha, merdiven de yanlışlıkla merdiven de buldum. Tamam. Şimdi kesici alet ve ip lazım. İp zaten yukarıdaydı. Dur onu buraya çekeyim. Gel gel, alarmı çalıyor. Gel gel.
Gel bakayım sen buraya.
Isn't the new
Tamam, o orada oturuyor, o orada oturuyor. Kapıyı açarsak bir dakika şuna geçeyim de önümü göreyim. Hop. Şöyle geçersek. Üst katta mısın lan? Vallahi üst kattaysan ayvayı yeriz. Zaten enerjimiz de azaldı. Enerjimiz de azaldı. Şu an üst katta, aşağı kattaymış. Tamam, aşağı katta. Şöyle hop. Geçtim oradan da. Tamam, ip burada. İp burada arkadaşlar. İpimizi alalım. Ha, ipi de boyadık hatta. Şimdi kesici alet var mı burada? Biz yanlışlıkla yeşile boyamıştık az önce.
out of
Kesici alet. Aha, kesici aleti de buldum.
good out of my property.
Kesici aleti de buldum. Tamam. Şimdi bu iş bizde. Bu iş bizde arkadaşlar. Merak etmeyin. Bütün ekipmanları bulduğumu düşünüyorum. Aa, yukarıya geliyor. Yukarıya geliyor. Yukarıya geliyor. Hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç.
Wait till I
Yakalanmadan kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Şöyle aşağı. Kaçın, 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 kaçın.
show you who's boss.
Ha ha ha. Ne oldu, yakalayamadın? Yakalayamadın.
Whack away every single kid in this neighborhood.
Tamam. Bu işte bizde. Bu işte bizde arkadaşlar. Şimdi şöyle bekleyelim. Aşağı katta gelirse melirse. Valla nereden kaçarım bilmiyorum. Her tarafı kapan koymuş ya. Her tarafı kapan koymuş. Şu kapıyı bir açalım. Kapanı alamıyor muyum ben?
I'll give you the count of 10 to get your no good out of my property.
Ha, kapanı aldım. Tamam, kapanı aldım. Telefonla konuşuyor. Telefonla konuşuyor seni manyak. Hadi git bakalım buralardan. Şu odadan çık bir. Buraya geliyor sanki. Sanki buraya geliyor. Ben şöyle kapıda hazır durayım da. Ha, üst kata gidiyor. Üst kata gidiyor. Çok iyi, çok iyi. Şimdi merdiveni hazırlayalım arkadaşlar. Merdiveni hazırlayalım. Üst kata gittiğine göre. Haydi bakalım Scary. He? Vallahi bu çocuğu şaka yapmaktan zevk alıyorum ben buna. Tamam, sen orada bilardon oyna, bilardon oyna. Şimdi bunu buraya koy. Şimdi şununla keselim burayı. Değil mi? Doğru. Aha, şimdi ipimizi asıyoruz.
Those that'll stand
Tamam, şimdi buna kapan yapacağız. Dur bakayım. Kapanımızda yaptığımızda make sure that the trap can't be detected. Aa, görünmemesini sağla diyor. Nasıl sağlayacağım? Aa, dur. Aha! Halıyı da üstüne çektiğime göre beni kovalıyor, beni kovalıyor. Sen beni kovalamaya devam et, ben kaçarım. İşte bu. İşte bu. Ama bir dakika.
you can
Yapamadım mı? Hala make sure that can't be detected diyor. Başardığımı düşünüyorum. Aha, hatta orada.
mess with me, boy.
Nasıl olmadı ya? Nasıl olamaz? Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan geldim. Malzemelerimi aldım. Az önce neden olmadı? Bilmiyorum ama dur, şimdi bu sefer başaracağım. Tamam, şunu da astığımıza göre şimdi tuzağımızı yapıyoruz. Tuzağımızı yaptıktan sonra burayı kapatıyoruz.
I need to stay strong.
Ne yapmam lazım? Merdiveni mi alayım? Ha, merdiven gözükmemesi lazım. Tamam. Şimdi başardım. Az önce merdiven kaldığı için burada bir şeyler hile yaptığımı falan anladı. Tamam, bu sefer anlayamayacak. Zaten enerjim de kalmamışken işi bitirdiğimi düşünüyorum. Güzel.
Güzel. Haydi bakalım, gel bakayım Scary'ciğim. Geliyorsun değil mi? Şöyle şunu da bir bırakayım şuraya da ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. İnşallah gelmez buraya. İnşallah gelmez. Başarıyla tamamladım arkadaşlar. Ve artık final bölümünde sona doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Scary Teacher'ın sevgilisi Scary Stranger geldi şu anda. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Hadi dostum. Aha. Aha. <laughs> Surata bak. Ana asıldı lan. Lan. <laughs> İşte bu. İşte bu. Bitirdik arkadaşlar. Scary Stranger'ın yeni güncellemesini ve bütün bölümlerini komple bitirmiş olduk. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.